de bu hale getirme. Sana söylediğim sözde en ufak bir şekilde kim ne derse desin alayınıza gider. Alayınıza gider. Beni bu şekilde konuşmaya sevk eden sensin. Sen Fatih Terim'e 30 milyon Galatasaraylı'ya, Galatasaraylı'nın hocasına malum şahıs deyip yazını silip bunu da seni takip edenlere gösterirsen bak gidişatın iyi değil kardeş. Benim söyle söyle söyle.
Vallahi ben hiçbir şey söylemiyorum. Yani bu konunun buraya taşınması
Bence özür diler ya.
Oğuz abi.
benim kendi sosyal hesabımda yapmış olduğum bir hatayı da düzelterek Uilenberg'in bir sıfatı var, bir görevi var. Ben kimim? Ben taraftarım.
Senin sıfatın yok mu? Aa yok.
Ben taraftarım, tamam mı?
Sen Galatasaray'ı bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika kardeşim bir dakika.
Yani bu konuyu buraya getiriyorsun. Kimlerin getirttiği de belli.
Dur biz de Oğuz abi bir dinleyelim.
Ben
Bir dakika
Oğuz abi dinleyelim.
yani hayret ediyorum ya.
bir dakika. Sen hayret etme.
Hayret ediyorum.
Sen hayatın boyunca Galatasaray ve Fatih Terim düşmanlığıyla insanları kutuplaştırıyorsun.
Bak düşmanlık diyor.
Evet diyorum.
Düşmanlık diyor.
Oğuz abi biraz daha
Buyurun.
Yani yine hedef göstertiyorsunuz.
kelimelerimizi senden rica ediyorum.
Ben
Biraz daha kelimelerimizi,
Ne oldu?
hayretler
biraz daha
Ne oldu?
içerisindeyim.
Niye
kelimelerimizi, biraz
Yani
hayretlerdesin ya?
daha kelimelerimizi
hedef
Sen Fatih Terim'le...
lütfen.
göster abi, hedef göster ya.
Biraz daha kelimelerimizi
Bana Galatasaray düşmanı deyin,
Hedef mi göstereyim?
düzgün seçelim ne olursunuz.
Fatih Terim düşmanı deyin. Beni hedef gösterin.
Seni var ya,
Çıksınlar kardeşim dışarı.
Ya
seni var ya, hiç
Beklesinler.
bana kalırsa
kimseye, seni hiç kimseye
Hedef gösterin o zaman ya.
Oğuz abi.
hedef göstermeme gerek yok. Seni hiç kimseye hedef de göstermem. Eğer sen bu şekilde Fatih Terim'e, Sergen hocamıza diyorum, Sergen hocamıza laf söylenmesini, isminin söylenmesi gerektiğiyle ilgili hakkını arıyorsan, biz de sana burada haklısın diyorsak, Fatih Terim hocamızla ilgili malum şahıs dediğin zaman seni hedef göstermem.
Anketi ekrana getirin.
Sana yol vermem Bülent. Bak sen benim kibarlığımı yanlış anladın bugüne kadar.
Oo yani.
Diyeceğim başka bir şey yok. Bu masada bir sürü insan var.
Neyse tamam, benim de diyeceğim.
Ama
Benim de
Siz de söyleyin.
şimdi
diyeceğim başka hiçbir şey.
Bence Bülent Uslu özür diler abi.
Oğuz abi şu anda
Bu iş büyümez.
Ya ne büyümesinden bahsediyorsun?
Benim de söyleyeceğim hiçbir şey yok.
Hayır, özür dilemesi lazım.
Hayır.
O da biliyor kaç yaşında adam.
Hayır senin fikrin burada özür dilenmesi yönünde mi?
Abi
Yoksa yaptığının doğru olup olmaması ile ilgili bir fikrin yok mu ya?
bak hiç onu konuşmaya bir şey gerek var mı bak abi? Bir insan şimdi hep beraber ne dedik?
Ama söyle.
Sergen Yalçın'a, Sergen Yalçın, Sergen Hoca diyemiyorsan sen de Uilenberg bir problem var, bir sıkıntı var.
Biz dün Uilenberg'e yüklendik burada.
Ve bak biz yüklendik. Onu da geçtim. Bülent Uslu masalara vuruyordu burada bağıra bağıra. E şimdi 2 gün sonra kalkıp bir dakika.
bir saniye, Bülent Uslu masalara vuruyordu da haklı yere vuruyordu.
Tamam haksız demiyorum.
Ben de haklı yere vuruyordum.
Tamam
Peki şimdi?
Ama Uilenberg'le Bülent Uslu bir değil ki.
abi. O zaman sen de şimdi vur.
Ne yazalım o zaman şimdi, Bülent Uslu sınır dışı mı edilsin diyelim.
Hayır.
Bunu mu yazalım?
Hayır edilmesin.
Abi.
Ha?
Bülent Uslu bundan sonra
Ne diyelim?
Hayır, Bülent Uslu
Ben
Fatih Terim'le ilgili düzgün konuşsun.
özür diler. Bülent Uslu özür diler, mevzu kapanır.
bir takım Bişar kardeşim, Bişar kardeşim, Bişar kardeşim, Bişar kardeşim.
Ben seni özür dilemeye davet ediyorum. Özür dilersin, hiç şüphem de yok ona.
Bak ben bu olay hafta içi olmuş.
Dinliyorum abi. Özür dile ve mevzu kapansın.
Bizim TV ya emredersin Bişar kardeşim, emredersin ya.
Abi hiç uzatma, özür dile, bence kapansın mevzu. Özür dile be. Ya özür dile. Ya tabii emir etmeme gerek yok.
Emredersin ya.
Ya gerekirse emir ederim ama emir etmiyorum. Sen Fatih Terim'e malum şahıs dersen bak adam ne kadar hassas davranıyor.
Ya bak ben geçen seneden beri Beşiktaş'ın kazanmış olduğu bir galibiyet üzerine ben şu anki konuya bak ya.
Abicim özür dileyecek misin sen?
Ya benden yana bir rahatsızlığınız varsa kardeşim oturmayın masaya ya.
Bak hiç ya hiç bak ya özür dileyecek misin?
Veya ben gideyim. Gideyim ben ya.
Bak bunlar hep eyyam.
Sakin olalım, sakin olalım, sakin.
Hiç eyyama gerek yok.
Ne ya mı kardeşim?
Hiç siksaka gerek
Sakin olalım,
Her
yok bak.
sakin.
zaman Galatasaray düşmanı deniliyoruz Fatih Terim.
Bak. Abiciğim bak bırak onu.
Bu benim kendi özel hesabımdan paylaşmış olduğum
Sen fark etmez.
Yapamazsın.
ya yanlış yapmış olduğum bir şey.
Orada milyonlar görüyor ya.
Yapamazsın.
Kaç
Sen şimdi çıkıp
Böyle bir
yaşında adamsın, biraz
bana yok özür
televizyonda çıkıyorsan
sorumlu olsana.
dile, yok bilmem bir şey.
yapamazsın.
Sen
Bu ne?
Biraz sorumlu olsana ya.
emir mi alacağım ben?
Bu
Bir sakin.
Kaç yaşında
ne bu?
Komut mu alacağım ben
Bu ne peki?
adamsın sen be? Kaç yaşında adamsın sen ya?
Sergen Yalçın'ı göreve çağırmayın diyorsun. Fatih Terim göreve diyorsun.
O ironi, ironi.
İroni mi?
Atılan Sergen Yalçın şeylerine karşı ironi o.
İroni.
Evet, evet, aynen ironi.
İroni. Yani Fatih Hoca'yı korumuş oldun burada.
Evet.
Sergen Hoca için söyleseydin o zaman.
İroni. Sergen Hoca göreve denilenlere karşı ironik o.
Sergen Hoca için söyleseydin.
Ya ben şimdi burada sosyal medyada paylaştıklarımın hesabını mı vereceğim Ertem
Ben bir şey
Vereceksin.
Şener ya?
söyleyeceğim. Oğuz abi.
Fatih Terim'le ilgili konuşursan vereceksin.
Bu nasıl mahkeme mi kardeşim?
Oğuz abi.
Ben burada şey mi vereceğim?
Lan vurma lan masalara.
Oğuz abi.
Masalara vurma.
Oğuz abi.
Aa, vallahi abi yok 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 ya.
Konu Oğuz abi. Oğuz abi.
Bu böyle olmaz ya.
Abiciğim
Masalara vurma nasıl olur?
Bu böyle
Konu
Sana
olmaz ya.
Oğuz abi.
bu hakkı kim veriyor?
Hedef
Sana
Oğuz abi.
gösteriyorsun sen
Oğuz abi.
bu hakkı kim veriyor?
beni şu an.
Kim veriyor?
kimse hedef göstermiyor
Sen
Oğuz abi.
ya.
kendini ne sanıyorsun da Fatih
Yok abi
Oğuz abi beni
Terim'e
ya.
dinler misin?
konuşuyorsun?
Olacak şey değil ya.
Oğuz abi rica.
Hayırdır?
Olacak şey değil ya.
Oğuz abi bana bir bakabilir misin? Rica ediyorum. Bana bakar mısın? Rica ediyorum.
Reklama gidelim istiyorsan.
Bana bir bak. Bir lütfen. Lütfen.
Tamam lütfen.
Rica ediyorum. Rica ediyorum.
Ama adil olman kaydı şartıyla lütfen.
Oğuz abi rica ediyorum. Oğuz abi bak bir şey söyleyeceğim.
E tamam.
Bana emir vaki konuşmayın. Burada benim yorumcularım. Şimdi buranın moderatörü benim, abilik kardeşlik başka, saygı başka ama bana kimse emir vaki, emir kipiyle konuşmasın. Ne Oğuz abi ne Bışar Özbey.
Ben Emir Kibi'yle konuşmadım.
Bak herkes için söylüyorum ya.
Sen doğru mu buluyorsun?
Emre Bol, Deniz Ateşlikler, Bülent Uslu.
Fatih Terim'e malum kişi denmesini doğru mu buluyorsun?
Kardeşim ben anlatamıyorum galiba bak.
Anlatmıyorsun ki ama Ertem.
Ama bak sen ama bir dakika, konu şu anda Beşiktaş'ın galibiyetiyken sosyal medyaya geldi.
Belki sen anlatsan biz susacağız belki. Ulenberg dedin, oradan çıktı.
Sergen Yalçın, Ulenberg, evet oradan sen sorabilirsin. Sakin kalmak kaydıyla da. Bülent Uslu da diyor ki cevap verdi. Burası diyor benim kendi sosyal medyam.
Samimiyetsizlik var.
Abi bak o senin görüşün. O da diyor ki ben samimiyim diyor. Ayrı. Şimdi ayrı. Sen de kimseye zorla özür dilettiremezsin.
Olur mu abi? Ne?
Bışar'cığım.
Ben özür zaten zorla dilenmez.
Hayır. Hayır.
Özür dilemek bir erdemdir ya.
Bak kimse kimseden özür... Ya olur mu ona ama bak.
Kaç yaşına gelmiş adam bir hata yapmış özür dileyecek. Bu kadar basit. Dilenmen gerekir.
Ya sana göre hatadır kardeşim ya.
Ya abicim sen Ulenberg'in yaptığına hata, burada hata değil diyorsan sen hem bak akşam başka sabah başka.
Sen nasıl bana özür dile kapansın konu yani. Sen burada mahkeme kuruldu. Sen mahkeme hakim misin, savcı mısın sen? Sen bana şey mi veriyorsun ya?
Hayır avukatım işte sana vereceğim zaten, hukuk dersi öğreteceğim. Ya işim bu.
Bak Ertem Şener.
Sana anlatıyorum bak, özür dilemeyi öğreteceğim.
Bışar'cığım senden rica ediyorum.
Ertem Şener burası
Bışar'cığım benim
Efendim abicim.
mahkeme mi ya?
gözüme bak.
Ya burada tabii ki de mahkeme, milyonların
Bışar'cığım.
Hukuk dersi sen kimsin bana ders veriyorsun?
önünde izliyorsun.
Bişar kardeşim ya.
Ya işte ya Allah Allah.
Sen kimsin ya?
Avukatım
Bışar'cığım.
Burası spor programı ya.
Bışar.
istiyorsan başlayalım.
Bışar.
Hukukçuysan git hukuk işini yap. Burada spor yorumluyoruz.
Burada sen eğer ki spor yorumluyorsak sen Sergen Hoca'ya, Sergen Hoca'nın hakkını savun.
Her programda hukuk, adalet, bilmem mahkeme.
Fatih Terim'e malum kişi.
Mahkeme kuruyorsunuz bilmem iş.
Asıl sensin malum kişi.
Göster. Bak Ertem Şener.
Samimiyetsiz adam. Samimiyetsiz adamsın sen.
Bışar. Bir şey söyleyeceğim bak.
Samimiyetin varsa akşam başka sabah başka konuşmazsın kardeşim. Bağırdığın zaman haklı çıkmıyorsun. Herkesten Cansu benim sesim çıkar burada.
Tamam Bışar.
Sakin kalmaya çalışıyorum.
Bışar.
Biraz samimi ol be.
Bışar.
Özür dile kapansın diyorum. Hedef gösteriyorlar. Kimse seni hedef göstermiyor. Özür dileyeceksin, kapanacak mevzu.
Ya masalara vurmayın ya Allah Allah.
Bu ne ya?
Bu masalar para veriliyor bu masalara ya, Allah Allah.
Samimiyetsiz samimiyetsiz konuşuyorsunuz. Ama abi bak, samimiyetsizliğe benim katlanacak...
Şimdi bak.
Emre şimdi bir saniye bak.
Bak ben samimiyetsizliğe
Ben bir
Ama bak bir
giremiyorum.
şey söylemek istiyorum.
şey söyleyeceğim.
Türkiye toplumu da samimiyetsizliğe giremiyor.
Bak yaptığınız,
Her kim ki samimiyetsiz, Türkiye toplumu bu insanları medyadan da toplumdan da tasfiye eder.
sizden bir ricada bulunacağım.
Medeni öyle haline getirir. Böyle bir dünya yok.
Sizden bir ricada bulunacağım. Sizden
Akşam başka, sabah başka.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Bana gelince başka, sana gelince başka. Bu ne ya?
Ertem Şener. Evet. Ben bir şey söyleyeceğim.
Çocuk mu kandırıyorsunuz siz ya?
Tamam, anladık. Şimdi bakın.
Ya anlamaz mı? Keşke anlasan. Anlasan, anlayana kadar da anlatacağım ama ben sana.
Bışar.
Bu nasıl bir konuşma şekli bu ya?
Anlayana kadar anlatacağım. Sana mı soracağım nasıl konuşacağım?
Bu nasıl bir konuşma şekli
Bülent
Ver o zaman bir liste, ona göre
ya?
konu kapanıyor. Konuyu
konuşayım.
Bu nasıl bir
kapatıyorum.
Ben böyle konuşuyorum.
şey ya? Bu nasıl bir hitap ya?
Beğenmiyorsan al cebine git.
Bışar konuyu kapatıyorum.
Nasıl bir daha söyle.
Ben böyle konuşuyorum. Al,
He.
Bülent konuyu kapatıyoruz.
beğenmiyorsan al cebine git benim konuşmalarımı.
Bak bir şey
Ezberle nasıl
Bak
söyleyeceğim.
konuşuyorum.
laflara bak ya.
Konuyu kapatıyorum. Konuyu kapatıyorum.
Nasıl işine geliyorsa.
Şimdi nereye geliyor biliyor musunuz olay?
Bir dakika, ben bir şey söyleyeceğim.
Şimdi evet. Evet.
Şimdi bakın, iki hafta evvel
Ulan ben akil adam olmuşum, ben konuşayım. Vallahi en delisi ben akil adam oldum.
<laughs> Ya ama bak.
bana bak 2 hafta evvel bana futbolcu, Galatasaraylı futbolcu eşlerini küfür ettiriyor diye bir montaj yapıldı.
Bir saniye Bışar lütfen. Doğru.
Twitter Space odasına girildi.
Operasyon çekildi. Evet.
Evet, Twitter Space odasına girildi. Başta Oğuz Altay, Ertem Şener olmak üzere odaya geldiniz.
Manşetleri verelim. İlk önce Oğuz abi helal olsun.
Evet, evet ve çok da tepki aldı. Neden Bülent Uslu'yu savundun diye. Ama Oğuz Altay şunu söyledi. Buradaki dedi mesele şey değil, Bülent Uslu meselesi değil dedi.
Bülent Uslu değil.
Burada değil, insani bir şey var dedi.
Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe mevzusu değil dedi.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Hala aynı şeyi söylüyorum.
Bunları söyleyen Oğuz Altay bugün belli ki birkaç kişinin lafıyla önüne koyulmuş dolduruşuyla diyeyim artık tırnak içerisinde. <laughs> Burada geliyor, tamam mı? Beni Galatasaray düşmanı olarak gösteriyor.
Ha, kafası çalışmıyor yani adamın. Kafası çalış. Bak.